Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir günde sizlerle birlikteyim. Bodrum'dan merhabalar. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı giymiş vaziyetteyim. Açıkçası bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihinde ne kadar kırmızı giyinirseniz o kadar iyi. E, ne kadar canlı renk tercih ederseniz o kadar iyi. Bugün gece saat zaten birde ilişki evinde aydan ve yükselenden itibaren Jüpiter var. İlişki konularıyla ilgili mesaj atacaksınız, yazacaksınız, çizeceksiniz, arayacaksınız. Ee, sosyal medyadan herhangi bir yerden bir şey yapacaksınız. Açıkçası güzel. Ee, harekete geçmek ve adım adım atmak adına aklınızda olsun. Bunun dışında bugün şimdi devam eden saatlerine bakacağız. Bakalım. Ben de heyecanla bakacağım. Ne oluyor, ne bitiyor. Ee, son iki gündür bir mutsuzluk, bir keder, bir sıkıntı vardı. Ee, bugünün gecesine girerken bu olaylar değişti. Yani dün akşamdan sonra saat yirmiden sonra değişime uğradı. Ama ayın kendini toparlaması zaten bugüne daha çok kendini gösterdi. Şimdi gezegenler hızla dönüyor, ters dönüyor. Önümüzdeki dönem Venüs, Venüs'ün bir e, ters dönüşü olacak. Venüs'ün <clears throat> ters dönüşü öncesi açıkçası ilişki konularıyla ilgili terapilere, ilişki konularıyla ilgili size iyi gelecek konulara e, yönelim. Bu konularla ilgili kitaplar okumaya yönelim. Benim mesela Ruh Eşin Nerede kitabımı mutlaka sipariş etmenizi, almanızı bu Venüs e, retrosu döneminde Aralık, Ocak ayında okumanızı çok tavsiye ediyorum. Çünkü Venüs'ün retrosu çok ilişkilerle ilgili de bir süreç açıkçası. E, bu süreçte Ruh Eşin Nerede kitabımı okursanız çok iyi anlarsınız. Ruh Eşin Nerede kitabım sadece e, ruh eşini bulmak, ruh eşini çağırmakla ilgili değil. O tamamen evli, bekar, sevgilisi olan, olmayan, nişanlı olan, olmayan, sözlü olan, olmayan herkesin ilişki hayatını daha mutlu olması, ilişki hayatını daha iyi bir noktaya taşıması veya ilişkiyi kendine çekmesi veya kendisini bu konuyla ilgili geliştirmesiyle ilgili yazılmış bir kitap. O benim içinde yirmi beş yıldan çok daha uzun süredir bu konularla ilgili olan eğitimlerim, bütün spiritüel ve enerjisel çalışmalarla ilgili e, çevremdeki bütün herkesin hangi teknikleri uygulayarak çok mucizevi ve güzel şeyler yaşadığını gördüğüm ve onlara göre özellikle e, sizin için bütün onlarda hepsinde görüp kendi hayatımda da hangi konularda, ilişki hayatımda hangi enerji çalışmalarına, hangi kişisel gelişim çalışmalarına, hangi düşünce gücü çalışmalarına, hangi ritüellerden, hangi tekniklerden daha fazla fayda elde ettiysem veya çevremdeki insanlar fayda elde ettiyse onların hepsini sizin için çok açıklayıcı bir şekilde kitabın içine koydum. Yani kitabı okuduğunuz zaman kitabın içindeki ilişkilerle ilgili e, çalışmaları yaptığınız zaman gerçekten hayatınızda mucizevi sonuçlar elde edebilirsiniz ve ilişki hayatınızla ilgili çok daha mutlu olabilirsiniz. O yüzden mutlaka ama mutlaka e, Ruh Eşin Nerede kitabımı okumanızı ve uygulamanızı çok tavsiye ediyorum. Şimdi bugünün Haritasına baktığımız zaman bir kere e, kafalar karışık. <laughs> Bir e, kafalarda böyle karışık bir durum var. Bir gerginlik e, hakim. E, o yüzden açıkçası güne benim YouTube kanalımdaki böyle ya da geceye, geceyi bitirirken benim YouTube kanalımdaki böyle meditasyon, mesela ışık meditasyonum. İşte ışık meditasyonlarım var. Işık nefesi, ışık duşu, ışık balonu, ışık adamlar. Mesela meditasyonlar yapabilirsiniz. Mesela dünya anne meditasyonum var. İşte yaşamın enerjisiyle uyumlanmalar var. Meditasyon serime girin. Orada bir sürü çeşit meditasyon var. Hangisi sizi çekiyorsa ya da hangileri sizi çekiyorsa arka arkaya onları yapın. Aslında bütün meditasyon serilerimi de e, arka arkaya istediğiniz kadar yaparsanız müthiş olur. Çok çok güzel olur. Şimdi bugün zaten sabah öğlenden itibaren, kalk, sabahtan itibaren kalkıyoruz. Öğlene doğru çok iyi değil. Öğleden sonraya geldiğimiz zaman daha çok mesela saat bir sıralarına geldiğimiz zaman hani daha iyi diyelim. Ama böyle hani wow aman tanrım çok iyi gibi değil. Sonra arkasından mesela saat ikiye baktık. Yok o kadar değil. Saat özellikle on altıya baktık. on altıda o kadar iyi değil. Saat on yediye bakalım. Ee, özellikle tamam peki. on yediyi de beğenmedik. Ee, on dokuz. Saat <clears throat> on dokuz. Tam on dokuz değil. Şuradaki bir tane yıldızı beğenmedim. Yani bu astrolojide de öyle bir yer bir şey beğenmek öyle kolay değil. Gerçekten. Ha, on dokuz otuz sonrası. Özellikle mesela bugün çok önemli bir işiniz, çok önemli bir şeyiniz varsa on dokuz otuz sonrası yapmanızı daha çok tavsiye ediyorum. on dokuz otuz sonrası yaptığınız zaman çok daha rahat ediyorsunuz. Çok daha olumlu yönde etkiliyor. Venüs taşası, Venüs dönemi başlıyor. Burada mesela yeni bir başlangıç yaptığınız zaman direkt Venüs dönemiyle birlikte başlıyor ve çok daha olumlu yönde etkiliyor. İlişkilerle ilgili güzel bir açı var. Ee, onu söyleyebilirim. Ama birazcık gerginlik, endişe, kaygı var. Şansı açık bir e, zaman dilimi. Güzel açılar veriyor, güzel etkiler veriyor. Ama e, yani beğenmediğim bir iki tane bir şey var. Ama mesela ilişkilerle ilgili olsun. Birisiyle bir görüşmeyle ilgili olsun. Çok önemli bir görüşme yapacaksınız. Çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bence bu saat kesinlikle kullanılabilir. Bir e-mail atacaksınız, bir mesaj atacaksınız, bir iş yapacaksınız. Ne bileyim, Bu saat bence kesinlikle kullanılabilir derim ben. Ee, çünkü günün içinde ne var biliyor musunuz? Ketu daşasıyla başlıyor bütün saatler. Maddi konular, aşk konuları, dünyevi konular, e, her türlü e, her türlü dünyevi konu. Yani bu aşk, sevgi olsun, ilişkiler olsun, bolluk, e, parayla ilgili konular olsun. Bütün bu konuların hepsiyle ilgili iyi değil. Daha ruhsal konular, spiritüel konularla ilgili iyi. O da saat böyle birden itibaren. Onun öncesinde onlarla ilgili değil, onun öncesinde onlarla ilgili de açıkçası zorluyor ve sıkıntıya düşürüyor. Daha böyle e, spiritüel konularla ilgili e, daha iyi sonra saat birden itibaren, ama akşamda on dokuz otuzdan sonra dünyasal konularla ilgili, yani paraydı, aşktı, sevgiydi, ilişkiler konularıyla ilgili çok daha iyi, çok daha <coughs> pozitif. Şimdi ilerleyen saatlere doğru bir bakalım. Bakalım bakalım neler oluyor. Ee, ilerleyen saatlerde mesela bak şey güzel. Saat yirmi otuz güzel ama Venüs M K S oluyor, öyle oluyor. Onu çok tavsiye etmem. Ee, yani bolluk bereket veriyor, para veriyor. Bak parayla ilgili çok güzel açılar var, çok güzel şeyler var. Ee, ama hani yine de wow işte bu mudur? Çok mu iyidir? Değil ama özellikle parayla ilgili bir şey varsa kullanabilirim. Yok ya, Venüs öyle olmasın. Venüs altıncı evde öyle yok. yirmi otuz sıralarını tavsiye etmiyorum. yirmi bir otuz. Ya on dokuz bence daha iyiydi. Hiç değilse hiç ölü gezegen yoktu. Sıkıntısızdı daha. Evet. Yok. Çok ilginç. yirmi ikide olmadı. Bir dakika. Hemen bakalım. Saat ha saat yirmi üç olduğu zaman güzel oluyor. yirmi üç olduğu zaman yirmi üç ile gece saat bir arasında ilişkilerle ilgili iyi. Ee, kesinlikle iletişimle ilgili güzel şeyler var. Güçlü. Ee, kesinlikle daha pozitif, daha olumlu etkenler de var. Son derece güçlü. Bunu söyleyebiliriz. Güzel güzel. Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu anda bakıyorum. Kesinlikle on dokuz otuz sırası bugün. on dokuz otuz sırasında bir önü açıklık, bir şans, bir bolluk, bereket, refah var yani. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzel sizlerle beraber olsun. Beğenin, takip edin, aşağıya bol yorum, bol emoji, katıl butonuna da bakın. Hadi görüşürüz. Bye bye. Sevgiler.